Bizlerle birlikteydi efendim. Şimdi bir başka konuğumuzla devam ediyoruz. Uluslararası Un Sanayicileri Başkanı Eren Günhan Ulusoy bizlerle birlikte. Sayın Ulusoy, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Hande Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, sabah saatlerinde ihracat rakamlarını takip ettik. Önce onunla başlayayım. Değerlendirmelerinizi almak isterim. Nasıl karşıladınız? Bir yükseliş var. Normalleşme ile birlikte aslında gelen verilerde de bir olumlu seyir izliyoruz ama siz ne dersiniz?
Evet, Türkiye'nin ihracatı bir önceki yılın aynı ayıyla mukayese ettiğimizde %15.8'lik bir artış gerçekleştirdi. Mayıs'a baktığımızda ise %35'lik bir artış gerçekleştirdi. Gerçekten bu veriler Türkiye için son derece güzel veriler, umut verici veriler ve normalleşme sürecinde Türkiye'nin dünyadan nasıl pozitif ayrıştığını da gösteriyor. Çünkü dünya genelinde farklı kurumların %3'ten başlayıp 5,5'a kadar dünya ekonomisinin küçülebileceğiyle ilgili verilerden bahsedilirken bizim dış ticarette hala artışlar yapabiliyor olmamız fevkalade kıymetli. Tabii kendi sektörümde hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar olarak sınıflandırılan başlık altında Türkiye'nin bu dönemde ihracat artışı yakaladığı en büyük, en çok artış yakalayan iki sektörden biri oldu. Fındık ve fındık mamulleriyle beraber. Bu da bizim için, sektörümüz için de ayrı bir gurur.
Evet, fındık ve mamulleri bahsettiğiniz hububat sizin alanınız, bakliyat, yağlı mamuller yine aynı şekilde %50'nin üzerinde yanılmıyorsam bir artış gösterdi. Bunun sebebini neye bağlarız? Şimdi evet, birçok farklı çalışma var aslında ihracatı da güçlendirmek adına bu süreç de bize bazı şeyler öğretti. Tabii ki destekleri de takip ettik ama neye bağlarız buradaki yükselişi ve bundan sonraki süreçte neler yapılmalı?
Evet, hububat bakliyat grubunun toplamına baktığımızda %66'lık bir artış görüyoruz bir önceki aya göre. Detaylarına indiğimizde ürün gruplarında en önemli payı alan zaten buğday unu ve Türkiye'nin dünyada birinci olduğu alan. En büyük payı buğday unu alıyor hububat bakliyatın içerisinde. %20'lik bir, %19'luk bir artış söz konusu burada. Bir alta geçiyoruz. Makarna var. Dünyada yine ikinci sırada olduğumuz ve hızla birinciliğe doğru gittiğimiz %70'lik bir, %71'lik bir artış görüyoruz. Bu artışlar bize şunu söylüyor. Türkiye'nin, evet biz pandemi döneminde de bunu hep birlikte yaşadık, gördük, anlattık. Türkiye bir gıda ve tarım ülkesi. Türkiye'nin kendine yeterliliğinin dışında bölgesinde ve dünyada da önemli bir tedarikçi olarak konumlandığını ve bu konumun daha güçlendiğini pandemi dönemi sonrasında da görmüş oluyoruz. Bu artışların önemli sebebi Türkiye'nin bu dönemde üretime ara vermemesi, her ne kadar lojistikle ilgili sıkıntılar yaşanmış olsa da özellikle Haziran ayında bu problemlerin de giderek azalmasından dolayı pazarlara erişim hızlandı ve rakamlarımız yukarı doğru artmaya başladı. Nisan-Mayıs ayında bunu hissedemedik çünkü hedef ülkelerde, yani pazarlarımızdaki lojistik imkanlar çok kısıtlıydı. Haziran ayında rakamların da bize anlattığı gibi bu kendini göstermiş oldu.
Gıda alanındaki başarılar aşikar. Özellikle bu süreçte de aslında tüm dünyaya bizler de kanıtlamış olduk. Bu noktada aslında tabii yatırımlar da devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de devam edecektir ama siz ne söylersiniz? Türkiye'deki hem markalaşma adına tabii ki ihracat da bir yandan devam ediyor. Birçok altyapı da oluşturuluyor. Bunlardan bir tanesi de aslında dijitalleşme de katkı sağlıyor tabii ki ihracata ve üretime ama ne gibi öngörüleriniz var buna yönelik?
Evet, Türkiye güvenilir bir gıda tedarikçisi olarak konumunu daha da güçlendirdi bu süreçte. Bölgedeki konumunu dünya çapına taşımış oldu. Bu artık Türkiye'nin bu sektörünün gelişiminin sürekli olduğunu, sürdürülebilir olduğunu gösteriyor. Sizin de belirttiğiniz gibi bu gelişimi sürdürmek, rakamları büyütmek için bizim yatırımlarımıza devam etmemiz lazım. Kendi sektörümüz özelinde tarımla ilgili yapılan geliştirmeler, destekler, dijital tarım, bunun pazarlama ve depolama ayağında lisanslı depoculuk, lisanslı depoculuğun ürünlerin elektronik ürün senedi halinde ticaretinin yapılabilmesi. Oradan geliyoruz bizim endüstrilerimize, un sanayine, makarna sanayine, bu sanayilerdeki ilerlemeler, kalite standartları, takip, izlenebilirlik sistemleri ve bunların hepsini üst üste koyduğunuzda entegre bir tarım ve gıda üreticisi bir ülke geliyor karşımıza ve dünya içinde biz artık kıymetli bir gıda ambarı haline dönüşmüş oluyoruz. Tabii ki yatırımlara devam ederek bu konumumuzu bizim de daha da güçlendirmemiz gerekiyor.
Peki sanayicilerin gündeminde neler var? Sizler de elbette iletişim halindesiniz. Bu süreci nasıl geçti onlar açısından? Tabii ki bir destekler de takip edildi. Bu noktada önem kazanan alanlar da oldu ama makarnayı, unu ayıracak olursak ne söyleriz? Neler ön plana çıktı?
Evet, ihracatçılarımızın tabii bu rakamlar oluşurken özellikle finansmana erişiminde uygulanan destekler, Exim Bank kaynaklı destekler bu dönemde gerçekten firmalara bir rahatlık sağladı. Bunun dışında sektör olarak önceliklerimiz üretimin sürdürülebilirliği oldu. Önce iç piyasayı bu konuda tatmin ettik, ardından da ihracatla da dünya pazarlarındaki pazar paylarımızı artırmaya başladık. Sanayicilerimiz bu süreci tabii ki kolay geçirmediler. Üretimini sürdürmek, yani herkesin evde olduğu zamanda, sokağa çıkma yasağı olduğu zamanda üretim faaliyetleri devam etti. Bu konuda da birçok kurum ve kuruluş işbirliği halinde çalıştı. Bizler için önemli bir gurur kaynağı. Evet, bu dönemi hem iç piyasada bir sorun yaşamadan hem de şimdi lojistiğin bir nebze olsun rahatlamasıyla ihracatı artırarak geçirmek bizim için son derece önemli ki un özelinde baktığımızda Irak'ta Haziran ayında Mayıs'a göre %46'lık bir artış görüyoruz. Bizim en önemli pazarımız, en büyük pazarımız lojistiğin ve geçişin kolaylaşmasının ihracata ne kadar iyi yansıdığının en somut örneği de bu pazarımız.
Peki Irak pazarından sonra başka hangi ülkeler geliyor? Sürpriz ülkeler de dahil olacak mı?
Evet, sürpriz ülkelerimiz var. Bunlardan bir tanesi Venezuela. Yani Türkiye'den mesafe olarak çok uzak da olsa bu alanda önemli bir artış yaşanan, ihracatta artış yaşanan, un ihracatında artış yaşanan ülke Venezuela. Yani Türkiye dünya üzerinde gerçekten de ihtiyacı olan ülke kimse, yani bu alanda bir arz açığı oluşan hangi ülke varsa adeta oradaki boşluğu dolduran ve çok hızlı bunu yapabilen bir ülke. Çünkü altyapımız buna müsait, yüksek bir kapasitemiz var, sanayicimizin stoklama imkanı, ülkemizin buğday üretimi, bunları alt alta koyduğumuzda dünyanın tedarikçisi olarak Türkiye ön plana çıkıyor. Son olarak şunu da ilave edebilirim. Bugünkü gündemimizin önemli bir parçası da sezonumuz başladı. Buğday hasadı Türkiye'de şu anda devam ediyor. Geçtiğimiz yılın 19 milyon tonluk üretimine karşılık bu sene 20,5 milyon tonluk bir üretim bekliyoruz. İlk verilerde bunu, ilk verimlerde, biçilen alanlardaki verimlerde bu kapsamda devam ediyordu. Türkiye'nin sanayisinin güçlü olması için de ham maddedeki gücü de son derece önemli. Buğday üretiminin artması ve sürdürülebilirliği tüm sanayicilerimizin bu anlamda beklentisi.
20,5 milyon tonluk bir üretimden bahsediyoruz. Peki rekabet ettiğimiz dünyadaki ülke hangisidir? Bunu aşmak adına bahsettiğiniz tabii ki ham madde konusu da gündeme geliyor ama kimlerle rekabet ediyoruz?
Açıkçası bu bizi rehavete düşürmesin ama biz şu anda kendi kendimizle rekabet ediyoruz. Çünkü Türkiye'nin aldığı pazar payı %30'un üzerinde açık ara lider olarak yer alıyor. Tabii ki arkadan gelen takipçilerimiz var. Kazakistan geliyor, ardından Avrupa Birliği, Karadeniz bölgesinde Rusya, Ukrayna ki özellikle Rusya, Ukrayna'da ham madde üretiminde güçlü ülkeler. Bizim bu rekabette kendimizi ayakta daha doğrusu ön planda tutmaya devam edebilmek için, liderliğimize devam edebilmemiz için konuştuğumuzun hepsi etkili. Ama ham madde bunlardan en önemlisi ve bu alanda oluşturacağımız altyapı, lisans depoculuk, dijital tarım ve ürünlerin pazarlaması tarafında da sektörün dijitalleşmesi önemli unsurlar olarak önümüze çıkıyor.
Dijital tarım kısmını aslında biraz açalım. Başta konuştuk, şimdi çok alanda, birçok alanda dijitalleşmeyi konuşuyoruz elbet ama tarımda, hububatta bu nasıl gerçekleşecek? Yatırımlara elbette ihtiyaç vardır bu noktada ama ne gibi çalışmalar var?
Evet, altyapı kurmak için mutlaka ki bir yatırım, sermayeye ihtiyaç var ama bununla beraber iş yapma biçimimizde de hepimizin bu durumun kaçınılmaz olduğunu benimseyerek hareket etmemiz gerekiyor. Bunu bu alanda çok hızlı ilerlediğimizi söyleyemeyiz ama örneklere baktığımızda gerçekten dünyadaki örneklerin bile ilerisinde olan uygulamalarla karşılaşıyoruz. Ve tarımın bir güzelliği de şu, belki IT sektöründe, bankacılık sektöründe dijitalleşmek sizi rekabette çok öne çıkarmayabilir. Birçok oyuncunun gerçekleştirdiği bir durum ama tarım sektöründe bunu yapabilen oyuncular rekabette gerçekten öne geçiyorlar. Yani bunu ben iki taraftan da söylüyorum. Hem Türkiye içindeki üreticimiz için söylüyorum. Bunu yaparsa Türkiye'deki rekabet gücünü arttırır. Ama Türkiye'nin dünyadaki pozisyonu içinde eğer biz bunu başarabilirsek dünyada hızla öne geçebilme şansımız var. Yani öncelikle bunun benimsemek, ardından da tabii ki bununla ilgili yatırımları yapabilmek. Yatırımlar konusunda destekler mevcut proje kapsamında, kırsal kalkınma kapsamında yapılan projelerde destekler mevcut. Tabii ki sadece destekler değil, ülkemizdeki tarımsal işletme ölçeğinin büyütülmesi de bu anlamda önem taşıyor. Çünkü çok küçük ölçekli bir işletmede çok küçük projelerin verimlilik etkisini Büyük resimde göremiyoruz. Dolayısıyla bu alanda ölçeğin büyümesi, kurumsal yatırımcıların olması da Türkiye'nin tarımı açısından son derece önemli.
Daha fazla yani markalaşmaya ihtiyacımız mı var? Bahsettiğimiz global pazarlarda yer alabilmek adına, daha fazla adımızı duyurmak adına. Tabii gıda alanında birçok başarıya evet imza atılıyor belki ama bu noktadaki markalaşma düzeyi yeterli mi sizce?
Evet, burada şöyle ikiye ayırabiliriz. Gıda tarafında ihracatta güçlüyüz ama markalaşmada daha yolumuz var. Kesinlikle o mesafeyi kat etmeliyiz. Tarım tarafında baktığımızda ise markalaşmaktan ziyade kurumsallaşmak, yani ölçeği büyütebilmek, daha çok yani tabii ki ölçeği büyütmekten kastımız bunu sadece bir takım firmaların yapması değil, kooperatifleşmeyle çiftçimizin kırsalda kalarak üretimi toplulaştırması, büyütmesi, ölçeği büyütmesi. Yani iki alan birbiriyle entegre olan bu iki alanda iki hedefi ortaya koyabiliriz.
Peki. Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Ulusoy, aktardığınız, verdiğiniz bilgiler için efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günlerde buluşmak üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Uluslararası Un Sanayicileri Başkanı Eren Günhan Ulusoy bizlerle birlikteydi efendim. Finansın merkezini burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.